Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. <coughs> Pardon çocuklar. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir deniz atı çıkmış. Çok güzel ama sanki bir oltaya takılmış. Özgür gezerken, alabildiğince rahatken bir oltaya takılmış. Yani beklediğiniz bir haber, bir müjde bazı engellerden dolayı şu anda size ulaşamıyor. İnşallah kısa zamanda ulaşır. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Biraz sulu olmuş. İçinde böyle bir küçücük nokta ama o noktayı eşeliyorsun, eşeliyorsun, eşeliyorsun. Kocaman bir çukur yapmışsın. Güçlüsün. Ne istediğinin bilincindesin. Mantıklısın, dobrasın ama sevgili boğa kardeşim, bugünlerde sen bile ne istediğinin farkında değilsin. Biraz yorgun, biraz kırgın, biraz kin dolusun. Çelişkiler yaşıyor olabilirsin. <coughs> Evliysen <coughs> evliliğinle alakalı. İlişki yaşıyorsan ilişkinle alakalı. İkinci erkek, kadın, ikinci e, işte sınıf bir işçi, ikinci sınıf bir insan. Karşındakinin gözünde bu moddaysan bu da seni tabii ki rahatsız ediyor olabilir. Eğitim alanında çalışan veya okuyan, eğitim alan bir boğa burcuysanız evet biraz zorlu bir süreç var ama çok güzel bir haberin arkasından da bir rahatlama var. Ee, büyük bir ihtimalle e, gelecek planlarınız var ve yurt dışı düşünülüyor. İnşallah olur. Bir kadın düşünün, uzun boylu bir kadın, kollarını açmış ve etrafında çocuklar. O kadar çocuk, o kadar çok çocuk var ki sanki çocuklarla ilgili bir projesi var. Ya da çok seviyor çocukları ama maalesef kendinin çocuğu olmuyor. Bunun hüznünü yaşıyor. Allah'ım inşallah evlat sahibi olmak isteyenlere evlat sahibi etsin. Evet sevgili Boğa burcu, çelişkiye düşme, kararlarında sabit ol, yorulma. Aslanla sansar karşı karşıya. Sansar sinsidir, aslan güçlüdür. Aslan bile o sansarın e, haline pes ediyor yani. Ne yaparsa yapsın hani karşınıza dikkat edin. Sansarvari birisi çıkabilir. Ne kadar yalanı yanlışı varsa da inkar eder. Hala ben her şeyin en iyisini biliyorum moduna girer. Bu yüzden de biraz cinnet geçirtme aşamasına <laughs> gelebilir birilerinizi. Bence aldırmayın, oralı bile olmayın.
Evet, ev alma, ev satma durumu olabilir. Ev taşıma durumu olabilir. Yeni bir ofis kurma durumunuz olabilir. Kendi işini yapıyorsanız sevgili boğa burçları, işinizle ilgili güzel bir gelişme gündeme gelecek. Maddi manevi sıkıntılarınız olmuş ama sanki bunu telafi edeceksiniz. İşte diyelim elde olanla <coughs> veya taşınmazı satarak o borcu ödeyip ondan sonra tekrardan sıfırdan başlamakta isteyebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Oh, nasibiniz taştı efendim. Evet. Biraz ruhun kararmış. Dedim ya, çelişkilerle dolusun bugünlerde. Ne yapacağının kararını veremiyorsun. Mantıklı ol, sağlıklı ol. Diyelim biri var hayatında. E, gidiyor, başlamış ama emin değilsin. Duygularından emin değilsin. Onu sevip sevmediğinden emin değilsin. O zaman iki taraf için de yazık. Hem sana eziyet hem de karşındaki insanı kandırmak oluyor. Onun için yol yakınken ayrılacaksın. Eşler arasında bir problem oluşmuş. Aslında direkt kendileriyle alakalı değil ama bir boşluk var. Sanki bir iletişimsizlik var. Konuşma yok. İşte nasılsın, iyi misin? Tamam, yemeğimi yedim, yattım. Arkadaşlar, evliliklerin yüzde doksanı iletişimsizliklerden bitiyor, haberiniz olsun. Beyler özellikle sizler, bayanlar eşleriniz sizden sevgi ve ilgi bekliyorlar. Onlara ilgi gösterin. Evet, e, yurt dışı haberleriniz var. Yurt dışında yaşayan bir boğa burcuysanız şu günlerde etrafınızdaki insanlar sabrınızı sınıyor. Ya sabır çekiyorsun, ya sabır diyorsun ama öyle bir an gelecek ki, öyle bir patlayacaksın ki etrafındakiler de Allah Allah buna ne oldu diyebilirler. Bağırsak problemlerine dikkat edin, mide ağrılarınıza dikkat edin. Biraz mide spazmı yaşama olasılığınız var. Bir kum saati konmuş <coughs> ve <coughs> bir vakit bekleniyor. <clears throat> İnşallah o vakit hayırlı bir şekilde ulaşır sizin yanınıza, hayatınıza diyelim. Evet, bakalım kartlarımız da neler söylüyor size canlarım benim. Evet sevgili boğa, politik davran, stresten uzak ol, politik davran, hiç he de geç. Su şöyle olmuş, bu böyle olmuş, he de geç. Sen zaten neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyor musun? Başkaları için mi, başkalarının hükmüne göre mi yaşayacaksın? Patlamak üzeresin dedim ya, sinirden, stresten sanki böyle e, bir insan, bir şey, vesile senin o sinir, stres topunu patlatacak. Evet, bir patlayacaksın ama tam patlayacaksın.
Onun için etrafındakiler de şoka girecek, ne oldu buna diye. Yeniden doğuş dönemindesin. Kendini yenileme dönemindesin. Ne istediğinin bilincinde olarak artık hayatına bir sıfır daha önden başlamak isteyebilirsin. Bedensel ağrılar stresten oluyor. Anı yaşa, zihnini artık gerekli gereksiz şeylerden uzak tut. Çünkü gerçekten seni çok yoruyor. Zihnini bu gerekli gereksiz şeylerden uzak tutarsan senin de faydana olacak, faydalı olacak sana. <coughs> Çocuklar <coughs> maalesef <coughs> kliba. <coughs> Benim öksürüğüm zaten müzmin, hiç geçmez. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız lütfen e, ihmal etmeyeceğimiz şey olsun. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onların mamasını, suyunu vermekten kaçınmayalım. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlar da yaşam hakkına sahiptir. Bunu unutmayalım. Sizleri seviyorum. Güzellikler sizin olsun. Bolluk, bereket sizin olsun diyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.